Merhaba arkadaşlar. Sözcükte yapı testimizin on sekizincisiyle devam ediyoruz. Numaralanmış kelimelerden hangisi sadece yapım eki almıştır diyor. Arkadaşlar varmayanların derken burada ın ineki var. O yüzden bunu elemem gerekir. E, dizginlemesine derken yönelme haleki var. Sözlerini derken iyelik eki var. Çalışıldığını söyledi, yine belirtme haleki görülüyor. Ancak Türkçeleştirme sözcüğünde e, Türk'ten Türkçe oluyor. Türkçeden Türkçeleşmek, Türkçeleşmekten Türkçeleştirmek ve sonrasında da e, isim fiil eki olduğu için fiilimsi ekleri de yapım eki olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Bu sebepten doğru cevabımız Balıkesir oluyor. İkinci soruya geldiğimizde e, altı çizili sözcük ötekilerden farklı işlevde bir yapım eki almıştır diyor. Şimdi arkadaşlar e, gözden gözenek oldu. Burada isimden isim oluşturdu. Seçmekten seçenek, tutmaktan tutanak, gelmekten gelenek, görmekten görenek oldu. Dikkat ederseniz diğerleri fiil ama burada isim olduğu için A seçeneği doğru cevap. Diğer soruda altı çizili sözcük tür değiştiren bir yapım eki almamıştır diyor. Yani işte isimken fiil veya fiilken isim yapacak. Bunu bulmamızı istiyor. Bürümekten bürünmek oldu. Ee, burada zaten ne var? Fiildi. Tekrar fiil oldu arkadaşlar. Bize de zaten tür değiştiren bir yapım eki almamıştır dediği için tür değiştirmemiş. O yüzden cevabımız Adana olacak. Dördüncü soruya geldiğimizde ise ar er eki ötekilerden farklı işlevde kullanılmıştır diyor. Her sabah bu saatlerde işe gider derken burada geniş zaman. Öğretmeninle konuşurken ellerini cebinden çıkar. Ee, burada çıkmaktan çıkarmak olmuş arkadaşlar. Ee, turist gibi gezer, müdüre sorar, önlüğünü duyar, öldüğünü duyar. Ee, ancak diğerleri geniş zaman ekiyken burada yapım eki olarak kullanıldığından dolayı doğru cevabımız Balıkesir olacak. Beşinci soruya geldiğimizde altı çizili sözcük yapım eki almamıştır diyor. Çalmaktan çalınmak olmuş. E, pardon, soru almıştır diyor arkadaşlar. Zaten e, diğerlerine bakarsak göreceğiz. Biraz, içinden, gidersen, günler sözcüklerinde herhangi bir yapım eki yok. Çalmaktan çalınmak olduğu için doğru cevabımız Adana oldu. M eki ötekilerden farklı bir işlevdedir diyor. E, işlemekten işlem, yapım eki, söylemekten söylem, düzlemekten düzlem. Çabam derken benim çabam oluyor. Bu da iyelik eki oluyor arkadaşlar. Ee, burada da zaten gözlemekten gözlem oldu. Diğerleri yapım eki. Burada iyelik eki olarak kullanıldığı için çekim eki oldu. Yedinci soruya geldiğimizde altı çizili sözcükte birden çok yapım eki vardır diye sormuş. Şimdi sözcükleri şöyle bir göz gezdirdiğimizde e, benim gözüme çarpan başlangıcı sözcüğü oluyor arkadaşlar. Baştan başlamak, başlamaktan başlanmak, başlanmaktan başlangıç diye devam ediyor. Dolayısıyla aslında e, pek çok yapım eki olduğunu görüyoruz. Bu sebepten doğru cevabımız Balıkesir oluyor.
Sekizinci soruda yine altı çizili kelimede yapım eki vardır diye sormuş arkadaşlar. Biraz önce yaptığımız sözcüğün aynısı çıktı. Zehirden bal çıkarır, çıkarır huduttaki süvari derken çıkmaktan çıkarmak olduğu için doğru cevabımız Adana olmuş. Altı çizili sözcükte hem yapım hem çekim eki vardır diyor. Burada baktığımızda e, sadece çekim eki olduğunu görüyorum. Sahillerine derken sadece çoğul eki ve yönelme eki var. Bunlar da çekim eki. E, buraya geldiğimizde soğumaktan soğuk, soğuktan soğukluk oldu. Burada da sadece yapım eki var arkadaşlar. E, olmaktan olay oldu. Yapım eki, lerler eki ve hal eki var. Hem yapım hem çekim eki kullanıldığı için doğru cevabımız Denizli oluyor. onuncu soruya geldiğimde altı çizili sözcük sadece yapım eki almıştır diyor arkadaşlar. Şimdi okumaktan okur oluyor ama burada e, iyilik pardon e, tamlama eki olarak da kullanılmış. O yüzden bunu elerim. E, parçaları bütüne dönüştürme çabaları diyor. Dönmekten dönüşmek, dönüşmekten dönüştürmek ve sonrasında isim fiil eki bulunduğu için hepsi e, yapım ekidir arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız Balıkesir oluyor. on birinci soruya geldiğimde ise altı çizili sözcük yapım eki almamıştır diye soruyor arkadaşlar. E, kandan kanamak oldu. Yaslamaktan yaslanmak, limondan limonluk oldu. E, çırpmaktan çırpınmak oldu. Çırpınmaktan da çırpınış oldu. Ama dünyayı derken sadece belirtme hal eki aldığından dolayı burada yapım eki almamıştır diyebiliriz. Yükleminde yapım eki yoktur. Önce o zaman yüklemlere bakıyoruz. Durgundu, durmaktan gelir. E, saklıydı sözcüğüne baktığımızda e, burada da yine arayacağım şey nedir? Saklamaktan saklı olur arkadaşlar. E, havadan havalanmak, taşımaktan taşınmak ama e, sarstıda herhangi bir yapım eki bulunmuyor. on üçe geldiğimde birden çok yapım eki vardır diye sormuş yine. E, burada da boğul, boğmaktan boğulmak öncesindedir. Zaten burada yapım eki yok. E, kaçmaktan kaçırmak oldu. Şimdi cümleye baktığımızda burada sıfat fiil olarak kullanıldı. Cümlenin devamını okumamız gerekir. Kaçıracak şeylerim dediği için e, burada da fiilimsi eki olarak geldi acak ecek eki. Normalde kip eki olarak da kullanılır ama ismi nitelediği için e, ben bunu sıfat fiil eki olarak kabul etmek durumundayım. Ve fiilimsi eklerinin de ben zaten yapım eki olduğunu biliyorum. Bu sebepten doğru cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar.
on dördüncü soruya geldiğimde altı çizili sözcükte yapım eki yoktur diyor. Şimdi baktığımızda okumuş kişiler dediği için burada yine sıfat fiil eki var. O yüzden yapım eki var. Saklamaktan saklanmak olduk, oldu. Saklanmaktan da saklanacak bir şey dediği için fiilimsi eki oldu. Okurlarım beni sizin kadar tanımış derken zaten sözcüğümüzün kökü tanımak olduğundan dolayı doğru cevabımız Ceyhan oluyor arkadaşlar. on beşinci soru dendan ekinin farklı işlevde kullanılıp kullanılmadığını soruyor. Şimdi evden ayrılacağını derken burada ayrılma durum eki olarak kullanılmış. Sıradan bir yazı dediği için burada e, sıfat tamlaması oluşturmuş arkadaşlar. Dolayısıyla yapım eki gibi düşünebilirsiniz. Vatandan uzaklaşmak, ayrılma. Buradan size getirebileceğimiz ayrılma. Kitabından yaptığım alıntılarda ayrılma hal ekidir. Burada yapım eki göreviyle kullanıldığı için doğru cevabımız Balıkesir oluyor. on altıncı soruda C C eki kaç farklı anlamda kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi burada e, baktığımızda Fransızca yapım eki olarak kullanıldı. Bu birincisi. İnsanca davranabilmek derken burada insan gibi davranabilmek benzerlik anlamı kattı. Kentin genişçe caddeleri e, burada da yine miktar ölçü anlamı kattı arkadaşlar. Yaşça derken yaklaşıklık anlamı var. Milletçe derken de millet olarak anlamı var. Baktığımızda her cümleye kattığı anlam farklı olduğu için beş farklı anlamda kullanılmıştır diyebiliriz. on yedinci soru. Altı çizili sözcük birden çok yapım eki almamıştır diyor. Şimdi baktığımızda e, görmekten görüşmek, görüşmekten görüşülmek oldu. Burada var. E, sonrasında bu başarı hepimizin eseridir diyor. E, ben bunu başa kadar indirebilirim zaten. Bunu biliyoruz. E, sonrasında ertelenmesine derken e, er sözcüğüne kadar indirebilirim arkadaşlar. Sonrasında er ya da geç sözcüğü vardır ya, e, o şekilde düşünün. O yüzden er köküne kadar indirdim. Bir toplantı daha yapmak zorundayız derken burada e, yine top sözcüğüne kadar indirebilirim. Ancak her bireyimiz sözcüğünde birden birey oldu ve sonrasında da iyelik eki aldığı için cevabımız Edirne olacaktı. on sekizinci soruda mame ekinin farklı işlevde kullanıldığını soruyor. O gazete okuma alışkanlığımız, konuşma sanatı, uzun cümle kurma, üyeleri bekleme, kısa sürede sınıf atlama o yıllarda pek yaygındı. Şimdi e, eğer bu şekilde sadece e, altı çizili sözcükleri bulup cümlelerin tamamını okumadığımızda yanlışlık yapılabiliyor arkadaşlar. O zaman ne yapıyorum? Gazete okuma alışkanlığımız da vardı. İsim fiil olarak kullanıldı.
Konuşma sanatı hakkında bir konuşma yapacakmış. Fiilimsi olarak kullanıldı, yani yapım eki. Uzun cümle kurma, dili iyi bilmediğini anlarlar derken burada olumsuzluk eki olarak kullanıldı. Diğerlerinden de farklı olduğunu görüyoruz. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar.